Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soru çözmeye freeCodeCamp'te. Şimdi radyo button var. Radyo button'ı biliyorsunuz. Radyo button cinsiyet, genelde cinsiyet seçimi için kullanılıyor ve bir sürü seçenekten sadece bir tanesini seçmemiz gerektiğinde radyo button kullanıyoruz. Radyo button'da bir de label özellikleri vardı. Label neydi? Yani isme tıkladığımızda bizi otomatikman ona sevk ediyordu. Şimdi örnek verince label'dan daha fazla anlayacaksınız aslında. Şimdi neler diyor bakalım, label elementinden bahsediyor bizde. Şimdi soldaki özellikleri okuyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey istiyor bizden arkadaşlar. İşte şundan iki tane oluşturmamızı istiyor. Birinde indoor, birinde outdoor yazsın istiyor. Ve bunu nereye yapalım? Submit'ten önce yapalım. Şimdi gördüğünüz üzere şurada indoor çıktı. Bir de bunu ikincisini yapıyorum. Bir de outdoor çıktı. Şeye takılmayın. Yazıma. Şuraya bir BR etiketi koyalım. BR etiketi koyduğumuzda alta iniyor. İkinci type'dan, ikinci radyo button'dan sonra da bir BR etiketi koyarsak burada düzgünce göründüğünü görelim. Evet, şurada yan yana. Şimdi ikisinin de adı indoor. Birinin adını outdoor yapalım ve hepsini değiştireceğiz. Bakın burada label etiketin özelliği neydi? For oluyordu ve etiketlemek istediği etiketin ID'siyle uyuşmak zorundaydı. Gördüğünüz gibi isme tıkladığımda aynı şey oluyor. Şu an <laughs> saat çaldığını duyabiliyorsunuz. Şimdi bunu outdoor olmasını istiyor bizden. Bunu outdoor yapalım. Şimdi arkadaşlar tek seferde hani ikisini aynı anda tıklayamamak adına, tek seferde bir tanesi tıklamak adına en önemli özellik neydi? Name özelliklerinin aynı olması, eşit olmasıydı. Başka bir şey istiyor mu bizden? Baktığınız üzere buraya pardon outdoor yazmadım.
Outdoor yazmadım. Gördüğünüz üzere indoor, outdoor oldu. İsimlerin üzerine tıklayınca da oluyor. Çünkü label etiketinden dolayı ya da kutuyu direkt tıklayınca da oluyor. Gördüğünüz gibi. Yine dediğim gibi radio button sadece bir tane seçenek seçmemiz gereken yerde işimize yarıyor. Bir sonraki şeye geçiyoruz. Checkbox'ta neydi? Birden fazla seçeneği seçebiliriz. Checkbox'ın en önemli özelliğinden biri de bu. Bunda da yine label etiketini kullanabiliyoruz. Yani isme tıkladığımızda otomatik olarak şey olsun diye. Evet, checkbox birden fazla seçiyorduk. Aynı bizden bizde istediği 3 tane checkbox oluştur. Checkbox'ta hepsinin kendi şeyleri olsun diyor. Label'lar olsun diyor. Ve bunların hepsinin isimleri diyor aynı olsun diyor. Checkbox'ta isimlerin aynı olması sorun değil. Radyoda aynı olması gerekiyor. Ondan sonra onu hatırlatmakta fayda var. Şimdi label etiketi var. 3 tane checkbox oluşturmamızı istiyor. Bakalım. Nereye oluşturduğumuzun herhalde çok bir önemi yok. Buraya geliyorum. Şimdi bir tane, 3 tane olacağı için burada gördüğünüz üzere yine şey oldu. Görüntüyü düzelteyim ben yine. Input. Sayfanın tasarımını. Evet. Buradan sonra da bir tane BR ekleyeyim. Evet, şu an checkbox dediğimiz şeyin farkını biliyoruz zaten. Gördüğünüz gibi birden fazla işleyebiliyoruz. 3 tane checkbox'ımız var. Bunu tamamladık. Label elementleri farklı olacak. Çünkü ID'leri farklı olmak zorunda bildiğiniz üzere. Şimdi burada kelimeler var. Kelimeleri değiştirmemiz lazım. Ne yapmamız gerektiğini söylüyor mu? Ya, içerisinde istediğimizi yazabiliriz. Şimdi loving loving olmuş. Eşleşmesi lazım birbiriyle. İsmi personality olacaktı zaten. Adı da loving olmuş. Buna loving demeyelim de ne diyelim? Cat 1 diyelim. Şu an ID'si cat 1 olmak zorunda ki eş label listesinde name'i aynı olacak. İsme de cat 1 yazıyorum. Sonra loving'i yine değiştiriyorum. Cat 2 yazıyorum.
ID ile eşleşmek zorunda ve loving yerine de cat 2 yazıyorum. Gördüğünüz üzere loving, cat 1, cat 2 hepsini işaretleyebiliyorum. Checkbox'ta böyle bir özellik var. Herhalde tam istediklerini yerine getirdik. Evet, çalışıyor. Devam ediyoruz. Şimdi value özelliklerini kullanmak var. Zaten bunlar value özelliksiz bir hiç arkadaşlar. Geri plana göndermede. Value özelliğiyle biz aslında onu seçtiğimizde geriye hangi mesajın gideceğini açıklıyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi value özellikleri var. Value özellikleri geri plana ne göndermek istiyorsak o olacak. Bizden istediği radyo buttonları ve checkbox'lara value özelliğini eklememiz. Şuradan şöyle alıyorum arkadaşlar bunu. Şimdi radyo buttonlarına geliyorum. Radio button açılış tagına yazıyorum. Value indoor, buradaki value içerideki metin indoor olduğu için value indoor olmasına sıkıntı yok. Buraya geliyorum. Yapıştırıyorum. Değer outdoor olduğu için buraya outdoor yazmam lazım. Outdoor. Checkbox'a geliyorum. Kopyalıyorum. Burada loving olduğu için ismi. Burada küçük harflerle yazmaya dikkat edin. Loving oluyor. Hani burada büyük harflerle yazılmış ama küçük harflerle yazılacak. Tekrar checkbox'a geliyorum. Burada içerisine lazy olmuş. Buraya lazy yazıyorum. Tembel. Sonra yine bunun değeri enerjik. Buna da enerjik yazıyorum. Value değeri de bu submit ettiğimizde geriye. Ben bu enerjiyi tıkladığımda submit edersem geri plana gidecek olan bu value değerinin içerisindekidir arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar söylüyordum. İleride çok lazım olacak çünkü. Testimizi çalıştırıyoruz. Bir sonraki teste geçebiliriz. Checkbox'larda şimdi check özelliği var. Bundan da bahsetmiştim. Otomatik olarak check geliyor. Hani işaretlenmiş olarak geliyor. Diyor ki bu check özelliğini diyor hem radyo button hem checkbox'ların ilkine ekleyin diyor. Geliyorum buraya. İlkine ekliyorum. Checkbox'ın ilkine geliyorum. Ekliyorum. Gördüğünüz üzere ikisi de işaretlenmiş olarak otomatik olarak geliyor. Devam ediyoruz.
Şimdi div elementi var. Div elementi gerçekten de çok kullanılan bir element arkadaşlar. Yani en fazla kullanabileceğimiz etiketlerden biri diyebilirim. Genel kapsayıcı oluyor. Birden fazla element içine kapsayabiliyor. Şimdi burada da söylüyor zaten en çok kullanılan etiket olduğundan bahsediyor. Diyor ki things, kedilerin sevdiği şeyler ve nefret ettiği şeyleri diyor bir div içerisine al diyor. Şimdi ben buraya div'i oluşturuyorum arkadaşlar. Kapanış etiketini hemen arkasından, özür dilerim, yazıyorum. Arasını açıyorum. Arasına da kedilerin sevdiği ve nefret ettiği şeyleri kesip divin içine yapıştırıyorum. Ondan sonra başka bir şey diyor mu? Yok, bir şey demiyor. Bunu yapmamızı istiyor bizden. Div elementin görevi kapsayıcılık görevi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Doctype. Doctype'ın anlamı ne? HTML5 olduğunu, bizim sayfamızın HTML kodları yazacağını browser'a söylüyor. Başka ne yazmış bakalım. Doctype HTML yazın diyor. Etiketlerimiz HTML etiketleri içerisinde yazılacak diyor. HTML hangi doctype hangi HTML sürümünü kullandığımızı gösteriyor. Diyor ki bir doctype ekle diyor. En yukarıya diyor. Sonra diyor onun altına diyor HTML etiketlerini aç diyor. Onun için de H1 elementi ekle diyor. İçine herhangi bir şey yaz diyor. Yani şunu yap diyor bize. Şunu kopyalıyorum. Burada doctype yazıyorum. HTML burada etiketlerin arasına H1 elementimi oluşturuyorum. Hemen arkasından kapatıyorum. Ondan sonra ne olabilir? Header yazalım. Gördüğünüz gibi burada görüyoruz. Herhalde dediğini yaptık. Bu da bitti. Şimdi burada ne diyor? Head ve body etiketleri vardı. Head etiketlerinden bahsediyorduk. Head etiketleri neydi arkadaşlar? Şimdi bazı bizim metadata datalarımız oluyordu. Sayfamızın başlığını, işte kullanacağımız linkleri, işte harici CSS dosyamızı, işte kullanacağımız diğer geri plandaki linkleri head etiketi arasına atıyorduk. Body etiketinin görevi sayfada görünmesini istediğimiz her şeyi de body etiketlerin arasına yazıyorduk arkadaşlar. Bunlar önemli.
Şimdi diyor ki bunu head ve body olarak yap diyor. Head elementi diyor, title diyor, kapsasın diyor. H1 ve P etiketinde body etiketi kapsasın diyor. Title zaten sayfanın başlığıydı biliyorsunuz. Şimdi şöyle şuradan head etiketini kopyalıyorum. Zamandan kazanmak için. Ondan sonra title'ı buradan kesiyorum. Ondan sonra body etiketini de kopyalıyorum. Sonra bu H1 ve P etiketini de buradan kesiyorum. Etiketin içine yazıyorum. Değişen bir şey olmayacak. Bu HTML5 ile gelen özelliklerden biriydi arkadaşlar. Zaten CSS'te daha çok anlamlarını anlayacaksınız. Çalıştırıyorum ve çalışıyor. Ve CSS'e geçtiğimizi söylüyor. Yani HTML soru çözümlerini bitirdik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.